Evet.
Abi şimdi mamamız bu arkadaşlar. Benim hani devamlı sorduğunuz mama. Hani yavruya ne kullanıyorsun abi şeye diye sorduğunuz. Şuradan açayım net olarak görün.
Evet. Arkadaşlar Cemil köpeklerine baktığı mamanın tarifini yapıyor. Bu köpek bu mamayla bakıyor köpeklerine Cemil.
Bakın arkadaşlar. Burada bütün değerleri de yazıyor. Mamamız bu arkadaşlar. Benim yani şiddetle tavsiye ettiğim, bak yavrunun tüyü pırıl pırıl.
Evet. Yavruya şöyle bakabilirsiniz.
Yani var ya, yaptığı kakasına kadar fark ediyor arkadaşlar.
Evet.
Yani ben bir de şöyle yakınlaştır abi. Aroması falan mis gibi arkadaşlar yani. Çok güzel. Gel kızım. Bebiş al. Gel kızım. Dur kızım.
Evet.
Bak tok olmasına rağmen arkadaşlar bakın.
Evet, yavru şu an tok.
Nasıl yediğini.
Evet. Maşallah.
Yani zaten bir de ama ya bir o kadar daha versen yiyecek yani.
Yavrular çok seviyor.
Yiyor zaten de. Ya yanlış anlama arkadaşlar, bu mamayı ben bile yerim ya.
<laughs>
Yani harbiden mama yani.
Evet.
Ama çok güzel.
Yavru iştahla yiyor Cemil.
Bir de takviyelerimiz arkadaşlar, bu kalmin vitaminler, kondaramar, bunlar şu eklem için, kalça displazisi için bu vitamin, bu da vitamin arkadaşlar. Üçünü beraber kullanıyoruz. Bu yavruya ben 2 tane bundan veriyorum. 3 tane de bu şekilde. Bunu da göz kararı zaten üstüne döküyorum. Bunları da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle kullanın yavrularınızda. 10 aylık olana kadar 5 ay boyunca kullanın. Faydasını göreceksiniz.
Kapatayım mı? Cemil.
Tamam abi, kesebiliriz.